Beyler mühimmat ne durumda? Komutanım ben iyiyim. Ben de. Ben de. Lan şu köpeklerin yaptığına bak sen ya. Yerin üstündekileri güç yetiremediler. Şimdi de toprak altındakilere saldırıyorlar. Umarım yetişiriz. Ben niye yaptıklarını anladım. Niye? Örgütler dağıldı Çolak'tan sonra. Sansasyon peşindeler. Sınır dışında da olsa orası bizim toprağımız bizim toprağımızda bizim bayrağımızı indirirlerse onlara moral olur. Gerekli yerlere haber verdin mi Hafız? Hafız. Emredin komutanım. Sana diyorum duymuyor musun? Destek için haber verdim komutanım. Biraz daha bas şuna Karabatak. Emredersiniz komutanım. Hafız! Hafız dur! Hafız! Komutanım! Hafız! Hafız! Hafız. <laughs> Hafız! Hafız geri dön! Hafız! Bunlar bizi mahvedecek. Hadi çıkalım. Yapacağımızı yaptık zaten. Hadi çekilin! Çekilin! Ah! Toplam, dikkat edin! Ah! Ah! Hafız, kardeşim. Komutanım, komutanım o. O. Abi, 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 Aşık! Abi baksana adamın yaralarına hadi! Yok ki abi bir şey, baksana sen adamın yaralarına hadi abi, baksana abi! Jesus Ey kurban olduğum şanla hilal. Sen dalgalan. Biz gövdemizi sana sıfer edelim. Sen dalgalan. Biz canımızı yoluna serelim. Sen dalgalan. Uğrunda ölelim. Derken sen dalgalan, sana canımız feda. Ağlamayacağız Keşanla. Görevimiz bitene kadar ağlamayacağız. Hafızın intikamını alana kadar ağlamayacağız. Anlaşıldı mı aslanım? Bunu yapmayacaklardı komutanım. Hafıza ne yaptılarsa bedelini ödeteceğiz. Yanlarını bırakmayacağız değil mi komutanım? Asla. Asla bırakmayacağız. Bırakırsak namus bizar olsun. insan canı aldılar komutan. Alaydar ilk şehidimiz değil. Allah'tan umulur ki son olsun. Amin komutanım. Hadi gidip dinlenin. Neredeyse iki gündür uyku girmedi gözünüze. Daha günlerce girmez komutanım. Ali Haydar abinin intikamını almadıkça uyku bize haram komutanım. Bizim işimiz intikam değil, adalet. O sefer iş başka komutanım. Çok başka. Ne diyorsam onu yapın. Hadi. Emredersiniz. Keşan. Şimdi yatağıma bir Türk bayrağı sermişlerdir. O sana emanet. Büyüyünce oğlum Ahmet Kartal'a vereceksin. Çok hastanadım ama bayağı seviliyordu demek. Hep namaz kılarken görürdüm ben onu. Ya namaz kılıyordu ya Kur'an okuyordu. Aha. Onda da ne hani numaralar vardı. Çok iyi maç anlatırdı mesela. Nasıl? Katalan ekibi aldı topu ve siyardırdı gidiyor. Abi bak lütfen pas oynayalım tamam mı lütfen? At önüme. At önüme yapıştırayım sakın defansın arkasına at. Al babacığım, al babacığım, al babacığım. Suarez'e gelirse büyük sıkıntı. Ben de topu bir alayım abiciğim. Oo! Pepe aldı topu, verdi Oğuzhan'a. Abi bak 79 metreden şut olmaz lütfen. Lütfen şu çekme pas at. Pasla gidelim lütfen abi. Bak paslı. Vurdurma, vurdurma, vurdurma. Abi pas atsana. Oğlum ayak değil bu omuz topu, omuz. Keşanlı'nın mesafe tanımaksızın attığı şutlardan biri mi geliyor yoksa? Abi boşlayın pas at. Yavaş yavaş, keskin nişancı benim alayım onu. Oğlum şahsi oynamaz. şahsi oynama. Ver topu, ver topu. Hadi pas at abi, pas at, pas at. Ya komutanım sen de hakem misin, teknik direktör müsün ya? Konuşma, oyuna bak, oyuna bak. Abi boşlayın pas atsana. Hadi, hadi abi. Allah, Allah. Top genç yetenek Orkan'da. Orkan giriyor. Bir çalım, bir çalım daha. Gol yap, gol yap. Hallaç Memo gibi attı defansı. Yürü aslanım, yürü Allah, koçum. Allah'ım bunlar nasıl hareketler. Şov yapıyor, şov. Katalanlar çaresiz. Katalanlar canınıza yok. Gel ne yapıyorsun ya? Allah aşkına basacaksın şu yuvarlığa, kayacaksın adamın ayağına ya. Koyacak işte. Ben bunu neyle uğraşayım, neyle? Yeni nesil bu oğlum. Aynen ya. Sanki böyle içine İlker Yasin girmiş gibi. Nasıl heyecanlı anlatıyordu. Ben bile gole giderken ayaklarım birbirine dolanıyordu. Fıkra anlattığı günü hatırlıyor musunuz? <laughs> Valla ben bir kere denk geldim. Böyle bir şey olamaz. Aynen. Hatırladı mı günü? Neyse abicim. Temel'in kafa iyice karışmış. Ne yapacağını bilmiyor. Durum böyle olacak gibi değil. <Gülüyor> <Gülüyor> Çıkmış hocanın karşısına. Şöyle dönmüş Dursun'a. <laughs> Ola dursun demiş. Ben senin dedenin ta... <gülüyor> <gülüyor> Komutanım. Kusura bakmayın ben öyle fıkra değiş, ettim ama olmadı. Yok fıkra güzel Senden bu performansı beklemiyorduk. Değil mi ya? Vallahi ben de. İnanır mısın dört yaşından beri küfür ederim. Böylesine ne gördüm? Görmedim. İyi. <laughs> ee? <laughs> <laughs> ulan. Ulan ne adam ya vallahi. <laughs> Umar'la yeni tanıştığımız zamanlar falan. Her başım sıkıştığında çalardım kapısını. Yine çaldım. Hangimiz çalmadık ki onun kapısını komutanım? Anlat bakalım Sen... ne olacak bu iş? Ne oldu komutanım? Ben kendimi kışa hazırladım, bahar geldi. Ee, bu işler böyle komutanım. Bahar'ın gelmediği kış nerede görülmüş? Kura ağaca bakıp aldanma. Elbet yeşerecek. Benim kalbim bir daha atmaz ki. Atar. Sana soracak değil ya. Sen istemesen de atar. Bu alemde bir o vardır komutanım. Ne emir dinler ne ferman. Bir gün atmadıyım, dinlemez ki. Kalp bu. Bildiğini okur. O bildiğini okur da, ben ne okurum? Sen daha önce onun peşinden gidersin. İstersen yedi cihana sultanım. Herkes kalbinin kölesidir. Herkes. Sefer Emir Demir'i kesmez mi diyorsun? Kesmez komutanım. Geçecek neler geçmedi ki? Ben odamdayım. Bakmayın dik durmaya çalışıyor ama dokun sana